Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta size garip bir oyun Noob Train'i göstereceğim. Bu oyun çok garip bir oyun yani. Ben bir kere denedim. Dünyanın en komik oyunlarından biri. O zaman uzatmadan başlayalım. Neyse, ben de biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Zaten play diyelim. Tamam. Şimdi burada istediğiniz kadar büyüyüp istediğiniz kadar noob çıkarabiliyorsunuz. Ben bir 10 tane çıkarayım noob. Kendim. De çıkın. Böyle. He, daha yeni çıkmaya başladılar. Bakın gördüğünüz gibi. Noob benden küçük. Şimdi bunu biraz büyüyelim hadi. Gel. Evet, büyüdük hayvan gibi şu an. <laughs> Evet arkadaşlar gör ama nooblar bize çarpıyor öyle bir gıcık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun manyak biri. Kardeşler bir durun bir dakika. Bir şey söyle, bir durun bir dur. Bir dur. 500'e çekelim hadi. Şimdi flash. <laughs> Koca adam flash'a bak. 500'e çekelim bunu. Whee! Arkadaşlar her şey 500'e çekince manyak bir şey oluyor. Bu arada ben vantilatörü açayım arkadaşlar, bir sıcaklık geldi. Tamamdır. Oh. Bu arada bildiğiniz gibi yazın İzmir yanıyor. O yüzden vantilatörü açmam lazım. O yandım. <laughs> Oyun genel olarak böyle gibi zıplıyorsunuz işte. <laughs> Başka mı amacı oyun. Şimdi bir şekilde gelebiliyorsunuz. Böyle. Böyle çok oyun. Bu arada nooblarım beni kaybetti. Nooblarım, nooblarım. Oy oy oy. Buradan bir hile daha göster. Mesela şu Alisa B F yazalım. Alisap. Alisap. Alisa B B Lisa B B.
Sen dediğim işte. Evet, gördünüz. Sap evet. Sap. Kızın şekline. Bu da böyle bir şey oldu işte. Oha, oyun bozuldu. Uy, göklerde kartal. Değişti ya başka. Yazınca garip bir pakmış. Bu arada böyle uçak. İşte arkadaşlar genel olarak böyle yani çok gösterecek bir şey yok. Video 4 dakika oldu. Bu kadar olsun, bir şey olmaz. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.